Bu olayın arkasında destekleyicisi, planlayıcısı, koordine edicisi, hatta bununla ilgili maddi, manevi ve lojistik anlamda en büyük destekçi ülke hangisi? Amerika Birleşik Devletleri değil mi?
Tabii.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konu hakkında arkadan çekilmediği müddetçe Netanyahu'nun çekilme şansı var mı? Mümkün değil.
Yok.
Bakın, şöyle anlatayım size, çok basit olarak anlatayım. Bakın bir ibare kullandım. 13.000 ton mühimmat. Bu ne demek biliyor musunuz? Yaklaşık 15.900 kilogramlık mühimmat atılmış buraya. Biliyor musunuz rakamın büyüklüğünü? Dünyada bu kadar büyük stoğa kimse sahip olamaz. Böyle bir stoğa kimse sahip olamaz. Siz mühimmat verdikçe bu mühimmatlar Gazze'ye düşmeye devam edecek. İsrail'in altyapısı, lojistik altyapısı bu kadar çok mühimmatı aynı anda üretmeye muktedir değil. Birileri teşvik ettikçe bu mühimmatlar oraya atılmaya devam edecek.